Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebekler için yaptığım nazar boncuklu cevşenin yapımını anlatmaya çalışacağım. Bunlar için gerekli malzemelerimiz iki renk kristal dört milimlik lacivert ve beyaz. Ee, yine iki renk kum boncuk sıfır on bir beyaz ve lacivert. Bunları şöyle koyalım. sıfır iki numara misinamız, cevşenimiz içine koymak için İskoç iğnesi. Diğer aşamaları diğer videomda anlatmaya çalışacağım. Öncelikle orta kısmını yapmak için altı adet lacivert kum boncuktan alıyorum. altı. Misinamızın aşağısına iniyoruz. Bir tur geçip düğüm atalım. iki adet ya da bir adet düğümden uzaklaşmamız yeterli. Başlangıç olarak üç adet boncuk, üç kristal iki kum boncukla başlıyorum. Öncelikle bir lacivert kristal, bir beyaz kum, bir beyaz kristal, tekrar beyaz kum ve lacivert kristalle başlangıcımız şu ve şuradaki yeri oluşturacağız. Misinamızın çıktığı boncuktan ters yönde geçip onun önündeki boncuktan da geçiyoruz. Birinci aşamamız böyle. Biraz sıkıyoruz gevşek olmasın. Şimdi İki kristal, iki kumla devam ediyoruz. İlk başlarken üç ile başlıyoruz. Beyaz kum, beyaz kristal, beyaz kum. Yani iki küçük, iki büyük boncuk. Ama renkleri bir lacivert, bir beyaz. Şimdi kristalden ipimiz buradan çıkmış. Biz kristalden geçip ipimizin çıktığı boncuk ve onun önündeki boncuktan geçiş yapıyoruz. Tekrar kristal, beyaz kum, beyaz kristal ve beyaz kum. Kristalimizden çıktığımız, ipimizin çıktığı boncuktan ve onun önündeki boncuktan, yani üç boncuktan geçiş yapıyoruz. Tekrar kristal, kum, beyaz kristal, beyaz kum. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki kristal, ipimizin çıktığı ve onun önündeki boncuktan geçiş yapıyoruz. Tekrar ipimizin e, pardon kristal, kum, beyaz kristal, beyaz kum. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki kristal, önündeki ve bu. Bu son aşama olduğu için tek göstereyim. Şimdi buradan çıktık. iki, dört, altı ama üstümüz daha bitmedi. Buradan şu önümüzdeki kristalden geçip üstteki beyazları tamamlayacağız. Şimdi ne eksik burada? Hep iki kristal, iki kum, bir kristal, iki kum. Buraya gelmesi için bir, be-, bir beyaz kum, buraya bir beyaz kum ve ortaya da bir tane kristal. O zaman bir kum, son aşamada böyle bir kristal, tekrar beyaz kum. Yani şurayı tamamlayacağız. Burada yine kristalden, alttaki kumdan ve kristalden çıkıyoruz. İkinci sıramıza geçiyoruz. Şimdi ortadan kristalden çıktık. Şu kumdan çıkış yapıyoruz.
Şimdi burası şu aşama. Biz bunu dörderli boncuklarla şu ikinci yuvarlağı tamamlayacağız. Ne yapıyoruz? Beyazla, beyaz kumla devam ediyoruz. İki var olduğu için dörder koyuyoruz. Altıya tamamlıyoruz. İpimizin çıktığı boncuk burası. Biz arkadan ipimizin çıktığı boncuktan, kristal boncuktan buradaki yere gelmek için tekrar iki kum boncuktan geçiyoruz. Bu sıra böyle devam edecek. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki boncuktan, ipimizin çıktığı boncuk kristal ve diğer iki kumdan geçiyoruz. Tekrar dört kum alıyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz burada. İki boncuğun önündeki boncuğuna geçiyoruz. Tekrar dört adet alıyoruz. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki boncuk, ipimizin çıktığı boncuk kristal ve iki kum boncuktan geçip aynı işlemi tekrar dört adet alarak misina uzun olunca düğümlenebiliyor. Tekrar son sıramız. Şimdi buradan tekrar kristalden çıkış yapıp kristalimizin önündeki boncuktan, yani iki lacivertin değil, ikinci, yani beyaza yakının ikincisinden çıkış yapıyoruz. Beyaz kristalin. Şimdi Şu sıraya geçtik. Burada başlangıç olarak bir lacivert kristal, bir kum, bir lacivert kristal başlıyoruz. Tekrar kristalimiz beyaz kristalden çık, ipimizin çıktığı kum boncuk ve onun önündeki kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Bu bunun da ilk başlangıcı böyle. Alttaki ilk başlangıç üç kristaldi. Şimdi iki kristal, bir kum. Artık lacivert beyazlarla işimiz bitti. Lacivertlerle devam ediyoruz. Her iki renkte lacivert olacak. Ee, burada iki kristal, iki kum alıyoruz. Hepsi aynı renk. Yani kristal de aynı renk, kumlar da aynı. Yani bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. İpimizin çıktığı boncuk burası. Biz kristalimizden ipimizin çıktığı boncuk ve önündeki kum boncuktan geçiş yapıyoruz. Tekrar bir kum, yani bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Heyecanım var biraz. İpimizin çıktığı boncuktan sonra önündeki boncuktan geçiyoruz. Kaç kere çektim bu artık. Ee, buradan sonra önümüzdeki kristalden geçiyoruz. Burada bir kristal, bir kum alarak burayı tamamlamış oluyoruz. Şöyle kristalden aşağı iniyoruz. Alttaki kumdan, kristalden ve buradan da şu iki boncuktan geçiyoruz. Şöyle. Şimdi bu altının üzerini tamamlayacağız. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Artık hep başlangıç böyle. Sonda bir kristal, bir kum.
Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Geçiş yerimiz ipimizin çıktığı boncuğun arkasındaki kristal, ipimizin çıktığı boncuk ve onun önündeki boncuktan geçiş yapıyoruz. Burası sonu olduğu için kristalden çıkış yapıp burayı tamamlıyoruz. Burada ne yapıyorduk? Bir kristal, bir kum. Tekrar kristalden iniyoruz. La, beyaz kum boncuk ve kristal boncuk. Onun önündeki iki kumdan çıkış yapıyoruz. Tekrar kristal, kum, kristal, kum. Boncukları dağıttım bu arada. Kristalden, ipimizin çıktığı kumdan ve onun önündeki kumdan geçiş yapıyoruz. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki kristal, ipimizin çıktığı onun önündeki son sıra olduğu için kristalden çıkış yapıyoruz. Burada bir kristal, bir kum, kristal, kum boncuk, kristal ve iki kum boncuktan geçeceğim. Yani kristalden çıktığımızda beyazdan çıktık şu an. Onun önündeki iki kumdan çıkış yapıyoruz. Tekrar bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. İpimizin çıktığı boncuk ve onun önündeki boncuk. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. İpimizin çıktığının arkasındaki kristal, çıktığımız kum ve onun önündeki son sıra olduğu için ve kristal. Burada bir kristal, bir kum tamamlıyoruz.
İkisini dolandı. Kumdan ve kristalden ve iki boncuktan geçiş yapıyoruz. Bir tane geçememiştim. Şöyle. Artık son iki boncuğumuzun üzerini tamamlaması kaldı. Tekrar bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. Kristalimizden, kum boncuğumuzdan ve onun önündeki kum boncuktan geçiş yaptık. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum. İpimizin çıktığı boncuğun arkasındaki kristal, onun çıktığımız boncuk ve onun önündeki boncuk ve kristalden çıkış yapıyoruz. Üste düğüm olmasa çözdüm. Nerede kaldık? Son şeyin bir önceki. Burada bir kristal, bir kum. Kristalden iniyoruz. Kumdan geçip tekrar kristal ve iki kumdan çıkış yapacağız. İki kumumuz şurası. Burada artık sona yaklaştık. İki, iki kristal, iki kum son olarak alacağız.
Kristal boncuktan, kum boncuklardan. Burada son bir adet alıyoruz. Sonra tekrar kristalden geçip son noktalayacağız şimdi. Burada da bir kum, bir kristal, bir kumla bitiriyoruz. Yani buraya bir kum gelecek, buraya bir kum, ortaya kristal. Şöyle aşağı iniyoruz. Kumdan çıkıp kristalden çıkış yapacağız. Şöyle üçüncü kumdan çıkalım. Gördüğünüz gibi ön tarafını tamamlamış olduk. Ben daha önceden hazırlamıştım. Şimdi birleşimini göstereyim size. Bitimini şu ipi kesebiliriz. Bunu içine getirelim. Bununkileri de içe getirelim. Şöyle yapacağız. Burada üçlü kum boncuk, burada ikili kum boncuk. Şöyle kumların içinden geçerek birleşimini yapacağız. İki kere geçilirse daha sağlam olur. Kopma derdi olmaz. Tabi düğümlemeden yapabilirsem. Sonraki aşamaya kristalden geçerek öndeki boncuklara geçiyorum. Buraları da aynı şekilde kumları birleştirerek ikişer tur içlerinden geçip bir önceki sıraya.
Böyle kapatarak bütün kum boncukların içinden geçerek geliyoruz. Az bir yer kaldığında ben biraz küçülterek sardım cevşenimizi. Alüminyum folyoya sardım. Sarıyorum daha doğrusu. Dıştan güzel gözüksün diye. Küçük kesmişim. İçindeki streç film yedi kattır. Bunu da şöyle düzgünce yapıp böyle içine yerleştirip ne kadar minik katlayabilirsiniz o kadar iyi gözükmez. Bu böyle devam edip bitecek. Yani gördüğünüz gibi son durum böyle olacak. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.